Merhaba arkadaşlar, Başarı Yolunda YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıflar Kuranı Kerim dersi 1. dönem 1. yazılı sınav sorularına hep birlikte bakacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen sınavımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, sınava geçmeden önce bu sorularımız %100 Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak hazırlanmış sorulardır. Yani arkadaşlar bu sınav ve videoyu izleyen arkadaşlar eminim ki sınavlarından çok yüksek puanlar alacaktır. İsterseniz hemen sınavımıza geçelim. Bize arkadaşlar ilk soruda demiş ki aşağıdaki tabloyu uygun harfleri sırasıyla yazarak tamamlayınız. Yani arkadaşlar bize burada sırasıyla harfleri vermiş ve biz de bunları dolduracağız. İkinci harfimiz arkadaşlar zel harfi. Bu zelden önce arkadaşlar dal harfi var. Onun için buraya dal harfini yazıyoruz. Ben şöyle çizdiğim için birazcık böyle dal, zel, sonra ra var arkadaşlar. Ondan sonra ne geliyor? Z geliyor. Sonra sin, şın, sonra arkadaşlar sat geliyor. Zaten sinle şını kendisi vermiş. Sonra sad, dat, t, z. Sonra ayın, gayın, f, kaf diye gidiyor arkadaşlar. Evet, burası doğru arkadaşlar tam olarak. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda okunuşları verilen harflerin Arapçasını yazınız denmiş. Tamamdır. Bakalım. Kef denmiş arkadaşlar ilk soruda. Kef'in yazılışını arkadaşlar yapalım. Kef böyle yazılır. Ve arkadaşlar şu şekilde de yazılabiliyor. Şöyle. Yani ama siz böyle yazarsanız da böyle yazarsanız da tam puan alırsınız arkadaşlar. B harfi. B harfi de şu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Ra harfi böyle. Nun bu şekilde. Lam da arkadaşlar bu şekilde yazılacaktır. Şimdi arkadaşlar üçüncü sorumuza geçelim. Yukarıda hadis-i şeriflerden verilmek istenen mesaj nedir? Yazınız denmiş. Okuyalım arkadaşlar metnimizi. Kur'an okuyun. Çünkü Kur'an kıyamet gününde okuyucusuna şefaatçi olacaktır denmiş. İkincisinde ise sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir denmiş. Arkadaşlar bize burada anlatılmak istenen mesaj nedir? Kuranı Kerim'i okumak faziletli olması, işte insanı hem dünyada hem ahirette yüceltmesi gibi şeyler yazabiliriz. Hemen yazalım. Kur'an okumak çok faziletlidir. Burada zaten arkadaşlar bize bunu öğütlüyor. Faziletlidir diyelim. Şöyle yapalım. İnsanı hem dünyada hem de ahirette yüceltir. Çünkü arkadaşlar burada yazıyor ki kıyamet gününde okuyucusuna şefaatçi olacaktır yazıyor. Onun için bunu da yazalım. Hem de ahirette yüceltir. Yüceltmek olması. Ayrıca Kur'an'ı öğrenen Ve öğreten. Bu arada arkadaşlar biraz hızlı yazıyorum. Onun için yazım kötü olabilir. Kusura bakmayın. Öğreten insanlar Allah katında en hayırlı kişilerdir. Yazarsak buradan tam puanımızı alırız arkadaşlar. En hayırlı kişilerdir. Burada bize anlatmak istediği mesaj budur. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar şimdi. Demiş ki Müslümanlar Kuranı Kerim'e duydukları saygının göstergesi olarak nelere dikkat ederler demiş. Bu soru da arkadaşlar basit. Bu soruya arkadaşlar birden çok cevap yazabiliriz aslında. Biz çünkü Müslümanlar, İslam'a inanan kişiler kesinlikle kutsal kitabımıza, Kur'an'ımıza çok fazla önem veririz. Hani ona çok fazla saygı duyarız ve bunun böyle olması da zaten lazım. Biz yazalım buraya. Öncelikle arkadaşlar abdestli bir şekilde okunur Kur'an. Abdestli olarak okunur. Abdestli olarak okurlar diyeyim. Hani çünkü diyor ki Müslümanlar dediği için Müslümanlar abdestli olarak okurlar. Ayrıyeten arkadaşlar evimizdeki Kur'an'ı kesinlikle yüksek bir yere koyuyoruz. Yüksek bir yere koyarlar. Ayrıyetten temiz bir ortamda saygılı bir şekilde de okunması arkadaşlar çok önemli bir husustur. Saygılı bir şekilde okurlar diyelim. Bunu da yazarsak arkadaşlar sınavımızda tam puan alırız bu sorudan. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuza geçelim. Kur'an harflerinin bazıları dudaktan okunur. Bunlar hangileridir yazınız denmiş. Arkadaşlar Kuranı Kerim'de evet bazı harfler dudaktan okunur. Bunlar ise arkadaşlar şöyle kırmızı kalemle yazalım bu sefer bunları. B harfi, Mim harfi, Vav harfi, bir de F harfi arkadaşlar. Bunlar dudaktan söyleyerek okunur. Ve arkadaşlar bu kesinlikle sınavınızda çıkacak bir sorudur. Bu soruya kesinlikle yıldız atıyorum ben. Siz de arkadaşlar sınavınıza girmeden önce bu harfleri bilmiyorsanız ezberleyin. Şöyle düzeltelim şu B'mizi. B, Mim, Vav ve F harfi arkadaşlar kesinlikle dudaktan okunan harflerdir. Bunları kesinlikle bilmenizde fayda var. Kendinden sonra gelen harflerle birleşmeyen Kur'an harfleri hangileridir yazınız denmiş. Bu da arkadaşlar bu da aslında basit bir soru. Elif birleşmez. Dal birleşmez. Zel birleşmez. Ondan sonra vav birleşmez arkadaşlar. Ve ayrıyetten arkadaşlar Ra ve Z de birleşmez. Bu şunları daha düzgün yazayım hatta arkadaşlar. Anlayın, şu Ra, şu da Z şeklinde. Arkadaşlar dediğim gibi Elif, Dal, Zel, Vav, Ra, Z birleşmez. Bunları da arkadaşlar bilmekte fayda var. Buna da yıldız atalım şu şekilde. 7. soruda bize demiş ki arkadaşlar hareke nedir? Örnekler vererek açıklayınız. Hareke nedir arkadaşlar?
Hareke harfleri nasıl okunacağını belirleyen işaretlere denir. Aynı şekilde buraya da yazalım. Rengimizi ya da kırmızı yapalım. Kırmızı kalsın. Hareke harflerin nasıl okunacağını, bir de arkadaşlar açıklama istemiş. Buraya da harekeleri yazalım. İsterseniz daha açıklayıcı olur. Harflerin nasıl okunacağını belirleyen işaretlerdir diyelim. Belirleyen işaretlerdir diyelim. Ve buraya da harekeleri yazalım. Üstün. Üstün arkadaşlar şu şekilde. Ayrıyetten esre. Bu da şu şekilde. Şu aşağıda oluyor yani. Ötre de bu şekildedir. Böyle yazarsak arkadaşlar tam puan alırız. 8. sorumuza geçelim arkadaşlar. Bize demiş ki Sübhaneke duasının okunuşunu yazınız demiş. Bunu da yazalım arkadaşlar. Buraya bize okunuşunu yaz dediği için hani Türkçe bir şekilde, yani Türkçe harflerle yazacağız arkadaşlar bunu. Hemen yazalım arkadaşlar. Sübhanekallahümme, Sübhanekallahümme ve bihamdik ve bihamdik ve tebarekesmük kesmük. Şöyle düzeltelim. Ve tebara dediğimiz için kesmük bu şekilde yazalım. Yazılışına dikkat edin arkadaşlar. Öğretmeniniz ona göre tam puan verecektir. Ve teala ceddük. Hatta şu üstündeki şeyleri de koyabiliriz. Şapkalarını. Şöyle. Subhanekallahümme. Evet. Ve teala ve tebarek ve teala ceddük. Şu üstündekilerin harekesini şeyini koyuyordum. Sonra arkadaşlar bu arada arkadaşlar şunu mavi kalemle yazacağım şimdi geri kalan yere. Arkadaşlar şöyle diyeyim size. Birinin cenazesinde Sübhaneke okunduğu zaman vecelle senaük de eklenir. Onu da buraya yazalım. Senaük diyelim. Ama arkadaşlar bunu dediğim gibi normal kendimiz okurken dememize gerek yok. Ama bunu cenaze namazında okuduğumuz zaman dememiz lazım. Bunu da bu şekilde yazalım. Ve la ilahe gayrük. Gayrük. Dediğim gibi arkadaşlar bu şu anki vecelle senaük de önemli arkadaşlar. Çünkü bu dediğim gibi cenaze namazlarında okunuyor. Bunu da bilmekte fayda var. Ve bunu da yazabilirsiniz sınavda. Aynı benim şekilde parantez içinde yazabilirsiniz.
9. sorumuza gelelim arkadaşlar. Bize demiş ki yukarıdaki ayete göre Kuranı Kerim niçin indirilmiştir? Okuyalım arkadaşlar ayetimizi. Kuranı Kerim'in gönderiliş amacının Sad suresi 29. ayette şöyle şu şekilde açıklanmaktadır. Resulüm, sana bu mübarek kitabı Kuranı Kerim'in ayetlerini düşünsünler ve aklını kullananlar öğütlesinler diye indirdik. Burada arkadaşlar bize ne söylemek istiyor? Yani şöyle yazalım. Kur'an ayetleri de işte insanlar düşünsün. Kur'an ayetleri üzerinde düşünülsün diye, ve aklını kullananlar öğüt alsın diye indirilmiştir yazalım arkadaşlar. Bu şekilde yazarsak tam puan alacaktır. Çünkü arkadaşlar bize zaten aynı şekilde burada da bunu burada yani düşünsünler ve aklını kullananlar öğüt alsınlar diye indirdik şeklinde yazdığı için bu bizim tanımımız kesinlikle doğrudur. Ve bu şekilde yazarsınız öğretmeniniz tam puan verir. Bu arada arkadaşlar boşluk doldurmalara geçmeden önce şunu demek istiyorum. Şöyle bir şey yapıyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenen bir kişinin kanalına ben de abone olacağım. Ve bu kişi siz olmak isterseniz, sizin kanalınıza abone olmamı istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Hemen arkadaşlar diğer sorumuza geçelim. Şu an teşekkürler arkadaşlar abone olanlara. Şimdiden teşekkür ederim. Burada arkadaşlar bize bazı boşluk doldurmalar verilmiş ve aşağıdaki boşluk doldurmalara doğru bilgiler doldurmamız istenmiş. Hemen bakalım. Kuranı Kerim'in dili nokta noktadır. Kuranı Kerim'in dili nedir arkadaşlar? Tabii ki de Arapçadır. Arapçadır. Arapça diyelim. Kuranı Kerim 610 yılı Ramazan ayının nokta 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 gecesinde indirilmeye başlanmıştır. Kuranı Kerim arkadaşlar Kadir gecesinde indirilmeye başlanmıştır. Bu sorunun cevabı da şöyle yazalım düzgün şekilde Kadir gecesidir. Kuranı Kerim'in ilk inen ayetleri tabii ki de Alak suresinin ilk 5 ayetidir. Kuranı Kerim'in ilk suresi Fatiha'dır. Şöyle Fatiha'nın çapasını yapalım. Kuranı Kerim'in son suresi ise Nas'tır. Arkadaşlar özellikle bu ilk sure ve son sureler önemli. Ve bunlar da önemli arkadaşlar. Aslında boş doldurmanın tümünü bilseniz çok fazla fayda sağlar size. Sınavınızda çıkar bunlar çünkü. Kuranı Kerim'in en uzun suresi 286 ayetten oluşan Bakara suresidir. Bakara suresi Diyelim. Kuranı Kerim'in en kısa suresi 3 ayetten oluşan Kevser suresidir. Kevser suresidir. Kuranı Kerim'de toplamda kaç ayet bulunmaktadır arkadaşlar? Bilenler şimdiden söylesin. 114 sure bulunmaktadır. Ve Kuranı Kerim'de toplamda kaç ayet bulunmaktadır? 6666 tane ayet bulunmaktadır. Tam olarak 6666 tane. Ve arkadaşlar son sorumuz olarak Kuranı Kerim'de her 20 sayfasında bölümlerinde cüz denir. Ve toplamda kaç cüz bulunmaktadır? 30 adet cüz bulunmaktadır Kuranı Kerim'de. Bunu bilirsek çok önemli. Sınavda çıkacaktır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz ben de sizin kanalınıza abone olacağım. Bir kişinin kanalına. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Diğer 5. sınıf ders videolarına ve sınav videolarında da kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Oradan o videoları izleyerek de yüksek puanlar alabilirsiniz sınavınızdan. Diğer videolarda arkadaşlar hepinizle görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.